Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile kırmızı domates ile gerçekten çok lezzetli, çok pratik olan bir turşu kuracağız. İster kışın yapın, ister yazın yapın, hiç fark etmez. Yemeklerinizin yanında mis gibi tüketeceğiniz bir turşu olacak. Ben bu turşumu nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel tarifi izleyelim. Turşumu kurmaya ilk olarak sebzelerimi yıkamak ile başladım. Yıkadım, hazırladım önceden sebzelerimi. Bir tutam maydanoz, yaklaşık on on iki tane orta acılıkta olan biberim var benim ve yeteri kadar şeri domates kullanacağım. Siz isterseniz normal domates ile de yaparsınız. Domateslerimi yıkadım dediğim gibi şu şekilde sırt kısmına bakın, sadece bir çizik atarak direkt olarak kavanozuma yerleştirmek istiyorum. Yaklaşık üç dört tane domatesi kavanozuma yerleştirdim. Şöyle hafif yine biberime çizik atarak bir iki tane biber koymak istiyorum. Bakın şöyle üç tane biberimi yerleştiriyorum hatta. üç dört diş sarımsak atıyorum. Şimdi tekrar domatesimi kavanozuma bu şekilde yerleştirmeye devam ediyorum. Bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduracağım. Kavanozlarımı bu şekilde doldurdum. Tekrar üstlerine birkaç diş sarımsak koydum. Hazırladığım maydanozumu hiç bakın kırmadan, doğramadan sadece şöyle katlayarak domateslerimi şöyle üst kısmına maydanozlarımı yerleştiriyorum. Şimdi sosumu karıştıracağım. Ee, kabımı önüme aldım. üç yemek kaşığı tepeleme kaya tuzum var. bir yemek kaşığı şekerim var. bir su bardağı da beyaz üzüm sirkem var. Üzüm sirkesi şayet çok tesirli ise daha önceki turşu tarifimde de belirtmiştim arkadaşlar. Ne kadar burada biz ölçü versek de tadına şöyle önceden bir bakmanızı tavsiye ederim. Tuzu, sirkesi şöyle hafiften yakması lazım boğazınızı. Dokunuyorsa, hafiften boğazınızı yakıyorsa o ayar tam gelmiş demektir. Şimdi bunları şöyle güzel bir karıştırıp önce hafif erimesini sağlamak istiyorum.
Karışımımın içine şimdi ilk etapta üç bardak su ekliyorum. Şayet suyu az gelirse sonradan ekleyeceğim. Ama fazla su ekleyip de turşu karışımımı bozmak istemiyorum. Dediğim gibi ilk etapta üç bardak su yeterli gelecektir. Tekrar şöyle bir kepçem ile karışımlarımın tekrar eşit yayılmasını sağlıyorum. Ve şimdi eşit olarak bütün kavanozlarımı üstünü kapatana kadar bu sirkeli suyum ile doldurmak istiyorum. Evet, bu şekilde güzelce üstünü suyu kapatana kadar doldurdum. Dediğim gibi üç bardak su tam geldi. Şayet önceden koyarsanız fazla gelir ve dediğim gibi sosunuzun tadı değişebilir. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım bu güzel tariflerimi evlerinizde yaparsınız ve memnun kalırsınız. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tariflerin sizlere anında ulaşmasını sağlamış olursunuz. Sevgiyle kalın.